Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ormandayız. Şimdi ormana geldik. Çok güzel. Babam nerede?
Arkadaşlar ben de varım tabii.
Babam da orada duruyor.
Arkadaşlar ben de varım.
Esra da yanımda. Şimdi gelin. Ben burada kayıp düştüm. Yine kayıp düşmek istemiyorum. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şöyle bitkiler var gördüğünüz gibi böyle. Sarı yabancı kendi kendine oluştuğu için. Ben en yükseğe çıktım şu an. O kadar yüksek değil ki gördüğünüz göre. Şuna <laughs> düştüğümde gördüğünüz göre buradayız.
Arkadaşlar burası doğru ama
Babam da orada. Şimdi sonlandırıyorum videoyu çünkü çok yoldayız. Yine de size bu videonun bir tane daha çekeceğim.
biraz oralarda evet yatırıyor.
Hadi bay bay.